Üniversitemiz Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi Bölümü Müzik ve Resim İş Eğitimi Anabilim Dalı iki bin on altı iki bin on yedi Akademik Yılı Özel Yetenek Sınavları başladı.
Dökülür gider yenice yolları.
Özel yetenek sınavlarına bu yıl müzik ve resim iş eğitimi için toplam altı yüz yetmiş bir aday başvuruda bulunurken müzik eğitimi anabilim dalı için otuz, resim iş eğitimi anabilim dalı için ise kırk beş meslek adayı iki bin on altı iki bin on yedi akademik yılında Üniversitemiz Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi bölümünde öğrenim görmeye hak kazanacak. Katılımın oldukça yoğun olduğu sınavlara giren öğrencileri aileleri de yalnız bırakmadı. Müzik ve Resim İş Eğitimi Anabilim Dalı Özel Yetenek Sınavlarının gerçekleştirildiği salonları ziyaret eden rektörümüz Profesör Doktor Adem Korkmaz ve rektör yardımcımız Profesör Doktor Durmuş Acar sınavda ter döken genç yeteneklere başarı dileklerinde bulunurken onların heyecanlarına da ortak oldular.
İyi bakalım. İyi. Başarılar diliyorum inşallah hayatında.
Sağ olun hocam. Kolay gelsin sizlere.
Hadi Allah kolaylık versin.
Kolay gelsin hocam hepinize.
Görüşürüz.